Herkese merhabalar. Bugün sizlere acıktığınızda yapabileceğiniz çok kolay bir tarif göstereceğim. Malzemelerimiz tabak. Yani tabak zaten serptim için iki, üç, dört fark etmez. Bir de olabilir. Ve yumurta kaynatma tavası. Diğer malzemelerimizi de zamanla göstereceğim. Şöyle biraz gözüktü sandalye ama olsun. Şimdi musluk var orada. Şimdi musluğa şöyle yumurtamızın şu kadar, yani şurasına kadar falan suyu dolduruyoruz. Şöyle ocağa koydum. Şimdi bunun biraz kaynamasını bekliyoruz. Göstereyim. Şöyle şu anda ocakta. Şimdi açacağım bunun altını. Heh, şu. Bunun için çakmağı kullanıyoruz. Tabii. Evet. Dikkatli olmamız gerekli. Çakmağımız yanmıyor. Ne yapacağız? Hmm. Bir bakalım, çözüm üretelim. Evet, öbür, öbürünü aldım. Şimdi kaynıyor bunun altı. Bir dört beş dakika bekliyoruz kaynamasını. O sırada bu kaynarken ben de diğer malzemelerimizi şöyle getireyim. Diğer malzemelerimiz çok kolay. Domates, peynir ve salatalık. Yani salatalığa pek gerek yok. Hmm. İki tane salatalığı da bir tane alıyoruz. Evet. Buzdolabından aldım. Göstereyim. Şöyle bir peynir. Ee, daire daire küçük küçük küp küp. Yani küp küp de değil de küçük küçük daire daire. Yani zaten görüyorsunuz. Şöyle peynir. Bunu kenara alıyoruz. Kesme tahtamızı alalım. Oo, bu çok büyükmüş. Neyse. Büyük olsa da sıkıntı yok. Bunlar yıkanmıştı. Yine de biz bir sudan geçirelim. Yine bir yıkayalım. Evet. Şimdi kesme tahtamıza getirdim.
Evet, bazı şeyler oldu. O yüzden biraz geciktim. Şimdi bunu yaklaşık bir dört beş dakika kaynaması için şu anda kaynıyor. Ben de o sırada yıkanmış domatesle salatalıklarımı keseceğim. Önce salatalığımı soyacağım. Şimdi soyacağımı alıyorum. Soyacağım. Bunu buldum. Bu nasıl soyuluyor onu da bilmiyorum. Ee, bir tane de şöyle küçük bir tas alacağım. Küçük bir tas değil de. Neyse, şu tabağa dökelim, zaten kirli. Heh, şöyle bunu aman ya. Buna güzel olmuyor. Şunu alalım. Evet. Bu daha güzel kesiyor. Bunu böyle su kaynayana kadar bu işlemleri hallediyorum. Çünkü zaten birazdan su kaynadıktan sonra yumurtaları koyacağım. Bu işlere vaktim olmayabilir. Yumurtanın kaynaması için de bir altı yedi dakika bekliyoruz. Evet. Şimdi biraz da şuraları soyalım. Zaten uç kısımlarını keseceğim. Herkes kesiyordur herhalde. Evet. Şimdi şöyle uç kısımlarını hafifçe kesiyorum. Suyum kaynıyor. Yani kaynamaya başlıyor. Şimdi bunları sıra domateslerinde. Domatesleri şöyle kesiyoruz. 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 Evet. Dört parçaya ayırdım iki domatesi. Şimdi bunları da ikiye kesiyoruz. Domatesler küçük küpler halinde olması gerekli arkadaşlar. İyice kesiyoruz. Bu domates boşa gitti, neyse. Dursun, belki bir işe yarar. Evet. Şimdi bunları böyle çok büyük olur. Bir kez daha kesiyoruz ortadan. Ve böyle bir kez kesiyoruz. Böyle küçük küpler halinde olacak şekilde. Ama neyse. Bunlar biraz kötü oldu. Siz böyle <laughs> yapmayın. Direkt böyle kesin. Evet.
Biraz büyük oldu ama siz onu ayarlarsınız. Evet. Domateslerimi kestim. Şimdi sıra salatada. Salatayı şöyle salatalık. Arkadaşlar ben yanlış bir şey yapmışım. Siz böyle yapmayın. Suyu önceden kaynatmışım ama öyle yapmayacakmışız. Yumurtayla birlikte koyacakmışız. Koyayım mı? Evet, yumurtalarımız şöyle beş altı dakika, altı yedi dakika pişecekler. Şimdi salatalıklarımızı keselim. Şöyle küçük küçük. Bunları kesmek bayağı kolay oluyor. Bir de bunları ikiye keseceğiz. Küp küp, küçük küçük doğranmış olacak. Şimdi başlayalım böyle ikiye kesmeye. Bunları böyle ikiye kestim. Küçük parçalar halinde olacaklar. Şunları da böyle ikiye kesin. Yumurtalar altı yedi dakika pişecekler. Sonra onları soyacağız. Bu arada bunlar güzelce parçalara, küçük küçük parçalara ayrıldılar. Şimdi bunları böyle kenara ayırıyoruz. Şimdi altı yedi dakika sonra görüşürüz. Evet, yumurtalarımız pişti. Evet, ikisi de wow. Şöyle çöpe doğru soyuyorum, soyuyorum. İlk yumurtamız soyuldu. Bu arada şöyle bir teknik duymuştum ben. Şöyle, şöyle şuraya küçük bir delik açıyoruz. Tamam, bu kadar yeter. Burada üfle diye. Bakalım o işe yarıyor mu? Şimdi bu tarafına da ondan daha büyük bir delik açacağız. Şöyle şuraya atalım.
Evet. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bu da şöyle bir delik. Iy. Belki işe yarardı. Benim üflememde bir sıkıntı var, evet. Ama bu biraz az piş, pişmiş, pişmiş. Ay konuşamadım nedense. Hmm. Biraz rafadan, biraz işte normal yumurta arası gidip geliyor. O yüzden bunu ben yiyeceğim. Bu şeyde kullanmayacağım. Yemeğimde. O teknik işe yarıyor arkadaşlar. Ama benim yumurtam biraz az pişmiş, pişmiş. Bak değil mi pişmiş dedim. O yüzden az kötü oldu yani. Az kötü ne ya? Evet, bunu böyle dilim dilim doğruyoruz. Küçük küçük böyle küpler haline gelene kadar böyle doğrayacağız. Neden? Çünkü sonuçta bu yiyeceğimiz şey böyle toplu türlü gibi bir şey. Türlü. Evet. Şöyle ben biraz kötü yaptım. <laughs> Evet. Bunlar da oldu. Şimdi. Şimdi tabağıma alıyorum. Ve bunları tabağıma süpürüyorum. Evet. Şöyle bunları itekliyoruz. Kesme tahtasıyla ve bıçakla artık işimiz kalmadı. Şimdi birazcık da ben dolaba koymuştum. Şu peynirimizi alalım. Evet. Peyniri getirdim. Biraz da şu peynirden böyle üstüne döküyoruz. Ufalaya ufalaya, büyük parçaları da ufalaya ufalaya, ufalaya ufalaya. Niye bugün konuşamıyorum ya? Böyle serpiştiriyoruz. Şimdi şöyle bunu da güzel kaşıkla karıştırıyoruz.
Bunun içine koyabileceğiniz başka malzemeler de var. Yeşil soğan. Yeşil soğan var ya, sap sap. Böyle işte pırasaya benzer. Pırasa değil mi? Pırasaya mı benziyor bilmiyorum ki. İşte yeşil soğan koyabilirsiniz. Bu yemeğin bir adı yok. Ben bu yemeğin, yemeğin adına lömpen tost diyorum. Lömpen tost. Böyle güzelce malzemeleri karıştırıyoruz. Evet. Biraz da şöyle şey dökelim. Yine peynir dökelim biraz daha. Şöyle bir şey oldu. Bu kaşıkla yemeyeceğim. Siz de yaparsanız tadı çok güzel. Gerçekten harika. Şöyle biraz da tuz dökelim. Bunun böyle ana maddeleri aslında yumurta ve domates. Aa, bir şeyi unuttuk. Şöyle hafif sıvı yağ. Çok değil. Güzel bir tat veriyor. Böyle biraz da yapış yapış gözüküyor. Ama olsun. Yine de çok güzel tadı. Sıvı yağlayınca da böyle güzel gözüküyor. Şöyle yanında da böyle bir dilim ekmekle afiyetle yiyebilirsiniz.